Merhaba değerli dostlarım. Bugün sizlere doğal alanlarda bulunan hem sağlığımız için çok faydalı hem de gelir elde edebileceğimiz bazı bitkilerden bahsedeceğiz. Doğal alanlarda yabani olarak bulunan bu bitkileri toplayıp çeşitli şekillerde tüketebilirsiniz, şifa niyetine kullanabilirsiniz veya bunu pazarlarda satarak gelir elde edebilirsiniz. İşte arkadaşlar, doğal alanlarda bulunan birbirinden şifalı ve faydalı yabani otlar, şifalı bitkiler. Kara hindiba otu Taraxacum officinalis. Doğal alanlarda yetişen sarı renkli çiçekleriyle yine testere dişli yapraklarıyla tanıyabileceğimiz doğal yabani bir bitki. Bu bitki yaprak, çiçek, sap, gövde ve kök kısımları olmak üzere bitkinin bütün kısımları kullanılabilir. Bağışıklığı güçlendiren, yine kansızlığa iyi gelen, aynı zamanda sindirim sisteminde düzenleyen bir yapıda. Sinir otu Plantago major. Geniş yapraklı sinir otu doğal alanlarda yetişen çok şifalı bir bitki. Yara iyileştirici özelliği olması sebebiyle yara otu veya damar otu olarak da adlandırılır. Bu bitki toplanarak özellikle lapa halinde yaraları iyileştirmede kullanılır. Çıban, apse ve iltihaplı yaraları tedavi eder. Aynı zamanda vücudun çeşitli yerlerinde meydana gelen ağrıları dindirmede de bu ot kullanılır. Yine çay yapılarak astım, bronşit ve akciğer e, tedavisinde de bu kullanılır. E, bronşları temizlemede çok etkili, mide ülserini de tedavi etmede etkili olduğu bilinir. Sinir otu Plantago major. Isırgan otu Urtica dioica. Doğal alanlarda belki de en çok bulunan yabani otlardan biri ve gerçekten de çok şifalı ve faydalı. Özellikle çeşitli şekillerde kullanım alanları mevcut ki yemeği, çorbası, salatası ve şifalı çay yapılarak tüketilir. Bitki içerisinde bulunan formik asit ve yine histamin asitten dolayı yakıcı bir etki göstermekte. Bu özelliğiyle oldukça meşhur ve tanınıyor. Ee, ısırgan otu idrar söktürücü, böbrek taşı önleyici, yine vücuttaki toksinleri attırıcı, aynı zamanda vücutta biriken iltihapları giderici bir özelliğe sahip. Doğru ve düzenli bir şekilde tüketildiğinde vücudun bütün iltihaplarını kurutmada etkili ısırgan otu bitkisi. Doğada yetişen diğer bir şifalı ve faydalı bitki labada otu. Labada otu da Rumex türüne ait. Özellikle yaprakları çok tüketiliyor. Sarma yapılarak veya ıspanak gibi yemeği yapılarak tüketiliyor. Aynı zamanda kurutulan labada yapraklarından şifalı çay da yapılmaktadır. Labada bitkisinin genel özellikleri iştah açıcı, aynı zamanda kilo alma problemi olanlara yardımcı bir etki gösterir. Kan ve bağırsakların temizlenmesinde çok etkili. Özellikle mevsiminde taze olarak tüketildiğinde toksik maddeleri vücuttan atabilen bir yapıya sahip bu şifalı bitki labada otu.
Doğada en çok bulunan yabani bitkilerden biri de ebegübeci otu, Malva sylvestris. Ebegübeci otunun yaprakları özellikle ıspanak gibi haşlanarak yemeği yapılır, tüketilir ve lila renkli çiçeklerinden de malva çayı yapılır, şifalı. Özellikle balgam söktürücü ve yine nefes yollarını temizleyici bir etkiye sahip. Astım, bronşit, öksürük ve boğaz enfeksiyonlarına da geleneksel olarak hem çayı hem de yapraklarından elde edilen şifalı çay kullanılmaktadır. Doğal alanlarda yetişen diğer bir şifalı ve faydalı bitki çoban çantası otu. Çoban çantası otu küçük kalp şeklindeki meyveleriyle tanınır ve bu isimle alınır. Capsella bursa pastoris bilimsel ismiyle doğada bu bitkiyi tanımamız mümkün. Bitkinin özellikle yaprak ve kalp şeklindeki meyveleri çok şifalı, çay yapılarak tüketilir ve bu bütün kadın hastalıklarını tedavi edici, aynı zamanda hemoroid giderici ve yine mide bağırsak sistemine etkili bir ot. Çoban çantası otunun özellikle yaprak ve meyveleri salatalara bol bol doğranır, taze ve yeşil olarak tüketilir. Bu şekilde şifalı etkilerinden faydalanılmış olunur. Sirken otu, Chenopodium album bilimsel ismiyle tanıyabileceğimiz ve doğada ıspanağa benzer yapısıyla bu nedenle yabani ıspanak olarak da adlandırılan bir bitki. Özellikle taze e, körpe yapraklarından çok güzel yemeği yapılır. Böreklere çok lezzetli bir iç e, malzemesi olarak hazırlanır ve bu şekilde çorbası da yapılıp salatalara da katılma özelliği gösteren bir bitki. Sirken otunun başlıca faydaları antibakteriyel özelliğiyle bağışıklığı desteklemesi ve vücutta kötü bakterileri dışarı atarak vücudu koruması. Yine sirken otunun kalp ve damar hastalıklarının riskini azalttığı, antioksidan oranı yüksek olması sebebiyle insanlarda vücudun bağışıklığını güçlendirdiği bilinir. Doğada yabani olarak yetişen bir diğer bitki turp otu. Turp otu da yaprak ve çiçekleriyle tüketilebilen bir bitki. Özellikle yaprakları ve kalın sapları suda haşlanarak bir yemek yapılır ve bu şekilde tüketilir. E, turp otu hem yaprak hem çiçeklerinden kurutulmuş haliyle şifalı çay da yapılabilmekte. Özellikle hazım, hazımsızlığa iyi gelen ve mide dostu olan bir bitki olarak bilinir. Yine idrar söktürücüdür. Aynı zamanda iltihaplanma ve diğer metabolizmal hastalıkları turp otu sayesinde vücuttan atmamız mümkündür. Turp otu bu anlamda iyi bir bitkisel tedavi seçeneğidir ve doğal bir çözümdür.
Doğada yetişen yabani bir nane türü olan yarpuz bitkisi daha çok sulak alanlarda görülür ve hoş mentol kokusuyla tanıyabileceğimiz aromatik bir bitki. Yarpuz otu daha çok yeşil olarak salatalarda kullanılır. Aynı zamanda kurutulduktan sonra yine bahçe nanesi gibi baharat şeklinde de kullanıldığı bilinmekte ve yeşil taze yaprakları yoğurt çorbasında yaygın olarak kullanılmaktadır. Mentha pulegium bilimsel ismiyle bilinen yarpuz otunun kalp, mide ve sinir sistemini güçlendirici olduğu biliniyor. Ayrıca kanı temizlemede ve spazm gidermede çok önemli bir etkiye sahip. Ödem attırıcı özelliği de mevcut. Nane soğuk algınlığı gibi birçok hastalığı da tedavi eder. Tek yapmamız gereken taze veya kurutulmuş yapraklarını suda demleyerek şifalı çayını yapmak. Semizotu da yine doğal alanlarda yabani olarak yetişen bir bitki. Kalın yapraklı, sulu, etli ve kırmızı e, saplı gövdeye sahip bir bitki. Oldukça şifalı ve lezzetli. Özellikle yoğurtla karıştırılarak e, salatası yapılır. O şekilde tüketilir. Semizotu kalp damar hastalıklarının tedavisinde, çocukların büyüme ve gelişmesinde, mide sorunlarında ve bazı kanser türlerinin tedavisinde kullanılan çok şifalı, çok sağlıklı bir bitki. Doğal alanlarda yetişen yabani formu. Kuş otu doğal alanlarda yetişen bir yabani bitki. Bu bitki yazın küçük renkli beyaz çiçekler açar ve kuşlar tarafından oldukça sevildiği için kuş otu ismiyle anılır. Bitki daha çok suda haşlandıktan sonra yağda ve yumurtada veya yoğurtlu şekilde yemeği yapılarak tüketilir. Salatalara taze olarak katılabilir. Kuş otu hem yenilebilir hem de şifalı özellik gösterir. Özellikle balgam söktürücü bir etkisi mevcut. Yine romatizma ve migren ağrılarını dindirdiği bilinir. Basur tedavisinde de kullanılmakta. Taze yaprakları kaynatıldıktan sonra elde edilen suyu cilt sağlığı için çok olumlu şekilde kullanıldığı bilinmekte.